Honda'nın C E O'su tüm elektrikli araç pazarını sarsan bir şeyi piyasaya sürdü. Evet, şu anda tüm dünyada otomotiv endüstrisinde konuşulan tek konu bu. Çok kompakt ve sevimli görünümlü bir otomobilin fiyatı da sadece on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz dolar civarında. Sıfır maliyet. Ama özelliklerini duyduğunuzda aklınız başınızdan gidecek. Bu hafif otomobilin menzili ve performansı o kadar geniş ki büyük markalar bile bunu düşünüyor. Şimdi soru şu, Honda bu konuda ne yaptı da insanlar bunun önümüzdeki dönemde şehirler için en mantıklı elektrikli otomobil olduğunu söylüyor? Şehir içi elektrikli otomobil oyununu gerçekten değiştirdi mi ve diğer şirketler için baş ağrısı olacak mı? Ve en ilginci, bu kadar düşük bir fiyata bu kadar uzun menzili nasıl sağlıyor? Tüm bunları bu videoda anlatacağız ve inanın bana sonuna kadar izlerseniz bunun neden tüm dünyada bu kadar çok tartışıldığını ve nasıl bir teknoloji kullanıldığını da anlayacaksınız. Öyleyse videoda ilerleyelim. Öncesinde bu tür videoları ilk siz izlemek için kanala abone olun. Honda'nın bugün elektrikli araç pazarındaki konumundan bahsedecek olursak gerçek şu ki Honda bu yarışta hala diğer büyük şirketlerin biraz gerisinde. Ancak Honda artık hızını arttırıyor ve hızla elektrikli araçlara doğru ilerliyor. Geçen yıl yani iki bin yirmi dörtte Honda dünya çapında yaklaşık otuz yedi lakh araç sattı ancak bunlardaki elektrikli araç payı çok yüksek değildi. Honda'nın elektrikli araç segmentindeki payı yalnızca yüzde iki üç civarındaydı ve bu da elektrikli araç pazarını henüz tam olarak ele geçiremediğini gösteriyor. Aslında Honda insanların benzinli dizelden elektrikli araçlara hemen geçmeyeceğine inandığı için şimdiye kadar hibrit otomobillere daha fazla odaklanmıştı. Ancak son iki üç yılda Tesla, B Y D ve diğer şirketlerin elektrikli araç pazarındaki yükselişi ve hükümetlerin de elektrikli araçları desteklemeye başlamasıyla birlikte Honda yarışta kalmak istiyorsa elektrikli araçları benimsemesi gerektiğine karar verdi. Honda benzin ve dizel fiyatlarının artması, hükümetlerin katı kurallar koyması ve insanların giderek daha fazla çevre dostu araçlara yönelmesi nedeniyle elektrikli araçlara yöneliyor. Bunun yanı sıra Çin gibi pazarlarda B Y D gibi şirketler o kadar ucuz ve harika elektrikli araçlar piyasaya sürdü ki Honda'nın başka seçeneği kalmadı. İşte bu yüzden Honda Honda e-Prologue ve N bire kompakt elektrikli araçlar gibi ünlü modellerini piyasaya sürerek oyuna geri dönmeye çalışıyor. Şimdi Honda'nın elektrikli araçları nerelerde piyasaya sürdüğüne bakalım. Honda ilk olarak küçük şehirler için tasarlanmış bir elektrikli otomobil olan Honda E'yi Japonya'da piyasaya sürdü. Daha sonra Avrupa pazarlarına da sunuldu. Honda Amerika'da General Motors işbirliğiyle Honda Prologue adlı elektrikli bir S U V piyasaya sürdü ve bu araç Amerika yollarına uygun. Bunun yanı sıra Dongfeng ve G E C işbirliğiyle Çin'de de bazı elektrikli araç modelleri piyasaya sürdü ve bunlar orada giderek popülerlik kazanıyor. Honda şimdi de elektrikli araç pazarının giderek kızıştığı Hindistan gibi ülkelere göz dikmiş durumda. Honda elektrikli araç yarışında hala biraz geride ancak stratejisi net. Önce insanları hibritle hazırlayın, sonra tamamen elektrikli araçlara geçiş yapın.
Honda önümüzdeki dönemde iki bin kırk yılına kadar tüm araçlarının elektrikli araç veya hidrojenle çalışacağını duyurdu. Önümüzdeki yıllarda Honda'nın bu zorluğun üstesinden nasıl gelip elektrikli araç pazarındaki eski kimliğini nasıl geri kazanacağını görmek ilginç olacak. Lansman söylentileri ve C E O'nun büyük duyurusu. Honda yakın zamanda yeni elektrikli otomobili N bir E'yi piyasaya sürerek tüm dünyanın dikkatini çekti. Honda C E O'sunun sahnede yaptığı açıklama otomotiv sektöründe büyük bir heyecan yarattı. Bu aracın sadece bir araba olmadığını, gelecekte şehirlerde yaşayan insanlar için yeni bir düşünce olduğunu açıkça belirtti. Bu araçla elektrikli otomobillerin sadece zenginler için olmadığını, aynı zamanda sıradan insanların ihtiyaçlarına göre de üretilebileceğini kanıtlamak istiyoruz. Sıradan insanların ihtiyaçlarına göre uyarlanmış güncel bir kozmetik seviyesi oluşturduk. Tasarımına gelecek olursak Honda N bir E'yi gördüğünüzde ağzınızdan çıkacak ilk kelimeler şunlar olacak: ne kadar hoş bir araç. Görünüşü o kadar şık ve sade ki ilk görüşte beğeneceksiniz. Şehirlerin kalabalığı, trafiği ve dar park alanları göz önünde bulundurularak özel olarak tasarlandı. Aracın ön kısmı oldukça şık ve sevimli. Yuvarlak farlar ve küçük ızgara araca kendine özgü bir kimlik kazandırıyor. Yandan bakıldığında gövdesi temiz ve kare şeklinde, bu sayede kompakt görünüyor ve içeriden de geniş bir alan sunuyor. Japonya'da insanlar ona sevgiyle Urban Master demeye başladı. Sebebi çok açık. Bu araba şehrin her zorluğunun çözümü. Dar sokaklara bile rahatça giriyor, park etmesi kolay, sürüşü hafif ve akü maliyeti de düşük. Bu nedenle Japonya gibi alan ve park yerinin her zaman büyük sorun olduğu bir ülkede bu otomobil insanların kalbini kazandı. Honda bu otomobille şehirlerde yaşayan sıradan insanların ihtiyaçlarını anlayan gerçek bir usta olduğunu kanıtladı. Bu lüksü yansıtan bir araba değil, anlayışla üretilmiş gerçek bir yol arkadaşı. İnsanların bu arabaya bu kadar hayran olmasının sebebi de bu. Ve piyasaya sürülmesinden bu yana sosyal medyada onu övmekten bıkmıyorlar. Batarya ve menzil sürprizi. Honda N bir E piyasaya sürülür sürülmez en çok merak edilen soru bataryası ve menziliydi. İnsanların en çok şaşırdığı şey bu kadar küçük ve hafif bir arabaya sadece yirmi iki bin kilometrelik bir batarya takılmış olması ve menzilinin yaklaşık üç yüz kilometre olduğu iddia edilmesiydi. Artık bu soru haklı çünkü çoğu kişi daha fazla menzil için büyük ve ağır bir bataryaya ihtiyaç olduğuna inanıyor. Ancak Honda bu düşünceyi tamamen değiştirdi. Öncelikle akü teknolojisinden bahsedelim. Honda'nın bu arabada kullandığı akü, kendi yeni yüksek yoğunluklu lityum iyon akü teknolojisine dayanıyor. Bu akü aracın boyutuna ve gereksinimlerine göre özel olarak tasarlanmıştır. Diğer elektrikli araçlara genellikle büyük ve ağır aküler takılır ve bu da aracın hem fiyatını hem de ağırlığını arttırır. Ancak Honda mühendisleriyle birlikte akü paketini o kadar kompakt ve hafif hale getirdi ki fazla yer kaplamaz ve daha fazla enerji depolar. Bunun doğrudan faydası akünün ağırlığı azaldıkça aracın toplam ağırlığının da hafiflemesidir. Artık araç hafiflediğinde motor fazla baskı altında kalmıyor ve akü daha uzun süre dayanabiliyor.
Bu da daha az enerjiyle daha uzun mesafe kat etmeyi mümkün kılıyor. Honda bu konuda akıllı enerji yönetim sistemini de kullanmış. Bu sistem akünün enerjisini çok akıllıca kullanıyor. Yani araç hareketsizken motora tam güç vermiyor, otoyoldaykense daha fazla güç üretiyor. Bu teknoloji aküden tasarruf sağlıyor ve menzili arttırıyor. Honda ayrıca rejeneratif frenleme sistemi de sunuyor. Bu frene bastığınızda veya araç yokuştayken akünün şarj olmaya başlaması anlamına geliyor. Bu özellik daha önce pahalı elektrikli otomobillerde de görülüyordu ancak Honda bu kadar ucuz ve küçük bir otomobilde de sunmayı başardı. Bu sayede batarya çabuk bitmiyor ve tek şarjla uzun bir yolculuk yapıyorsunuz. Öncelikle Honda'nın bu otomobili tasarlarken iki şeyi göz önünde bulundurduğunu belirtelim. Birincisi bu araba şehirler için üretildi ve ikincisi çok pahalı olmamalı. Günümüzde şehirlerde yaşayan çoğu insan günde kırk elli kilometreden fazla yol kat etmiyor. Bu nedenle akü kapasitesi çok yüksek tutulursa sadece fiyat artmakla kalmayacak, aynı zamanda aracın ağırlığı da artacaktır. Honda mühendisleri bu zorluğun farkındaydı ve akü paketini yeni bir fikirle tasarladı. Bu arabaya takılan batarya aslında yüksek enerji yoğunluklu lityum-iyon bataryadır. Bu ismi duyduğunuzda çok yüksek teknoloji ürünü bir şey gibi görünebilir ancak anlamı basittir. Honda daha küçük bir bataryadan daha fazla güç alabilmek için batarya hücreleri arasına daha fazla enerji yerleştirmiştir. Bunun için hücrelerin tasarımını değiştirdiler ve kimyalarını iyileştirdiler. Bu sayede pilin boyutunu büyütmeden daha fazla enerji depolamak mümkün hale geldi. Honda ayrıca pili aracın altındaki zemine yerleştirdi. Bu iki avantaj sağladı. Aracın ağırlık merkezi iyileşti ve akü daha fazla alana sahip oldu. Aküyü daha hafif hale getirmek için daha fazla nikel ve daha az kobalt kullanıldı. Bu iki metal de hem akünün kapasitesini hem de fiyatını etkiler. Honda ayrıca aracın ağırlığı ne kadar hafif olursa motora binen yükün de o kadar az olacağını düşündü. Bu nedenle tüm şasi ve gövdeyi hafif ama güçlü çelikten üretti. Aracın ağırlığı dokuz yüz kilogram civarında tutularak akünün çok fazla zorlanmaması ve menzilin artması sağlanmış. Honda akünün sağlığına da dikkat etmiş. Bunun için akünün sıcaklığını, şarj ve deşarjını sürekli izleyen bir akü yönetim sistemi kurulmuş. Bu akünün aşırı ısınmasına neden olmaz ve uzun süre iyi durumda kalır. Honda daha fazla menzil için her zaman büyük bir aküye sahip olmanın gerekli olmadığını kanıtladı. Doğru tasarım, hafif gövde, akıllı yönetim ve dengeli akü kimyasıyla da mükemmel menzil elde edilebilir. Honda'nın gelecekte bu pil teknolojisini daha da geliştirip daha büyük otomobillerde de kullanması bekleniyor. Ancak şimdilik ne bir E, doğru düşünce ve teknolojiyle insanlara uygun fiyatlı, akıllı ve güvenilir elektrikli otomobillerin nasıl sunulabileceğinin harika bir örneği.
Özellikler ve teknoloji. Honda N bir A'yı görenlerin aklına ilk gelen şey bu kadar küçük ve hafif bir otomobilde hangi özelliklerin bulunacağı oluyor. Ancak kapılarını açıp içine oturduğunuzda Honda'nın küçük bir pakete büyük özellikler sığdırdığını anlıyorsunuz. Güvenlik, bağlantı veya sürüş deneyimi olsun, bu otomobil sizi her açıdan şaşırtıyor. Öncelikle güvenlikten bahsedelim. Honda araçlarında güvenliğe her zaman özel önem verir ve N bir E de bunun harika bir örneğidir. Bu teknoloji şimdiye kadar çoğunlukla yalnızca pahalı araçlarda bulunan Honda Sensing adlı bir güvenlik teknolojisidir. Bu sistem çarpışma önleme fren sistemi gibi gelişmiş sürücü destek özellikleri sunar. Bu sayede önde biri aniden durduğunda araç otomatik olarak fren yapar. Ayrıca aracın otoyolda yolunu korumasını ve trafiğe göre hızını ayarlamasını sağlayan şerit takip asistanı ve adaptif hız sabitleyici gibi özellikler de mevcut. Yani bu küçük görünümlü araç güvenlik konusunda büyük otomobillerle rekabet ediyor. Şimdi iç mekanından ve bağlantı özelliklerinden bahsedelim. İçeriye oturduğunuz anda premium bir otomobile bindiğinizi hissedeceksiniz. Pil seviyesi, menzil hız ve diğer önemli bilgileri net bir şekilde gösteren büyük bir dijital gösterge paneli bulunuyor. Ortada Apple CarPlay ve Android Auto desteği de sunan yedi inçlik bir dokunmatik ekran bulunuyor. Yani telefonunuzu doğrudan arabanıza bağlayıp navigasyon, müzik ve arama gibi işlemleri yapabilirsiniz. Bluetooth bağlantısı ve U S B şarj portları gibi özellikler de mevcut. Honda sürüş deneyimini de oldukça konforlu hale getirmiş. Elektrik motoru oldukça akıcı ve sessiz çalışıyor. Gaza bastığınız anda araç hızla hareket etmeye başlıyor. Direksiyonu hafif ve hassas, bu da trafikte sürüşü çok kolaylaştırıyor. Akünün tabana monte edilmiş olması sayesinde aracın yol tutuşu ve dengesi mükemmel. Bunun yanı sıra otomatik klima kontrolü, elektrikli O R V M'ler, anahtarsız giriş ve düğmeli çalıştırma gibi küçük ama oldukça kullanışlı özellikler de sunuluyor. L E D farlar ve gündüz farları ise araca daha da modern bir görünüm kazandırıyor. Peki neden bu kadar ucuz fiyatının sırrı? Honda N bir E'nin en büyük özelliği böylesine harika ve gelişmiş bir elektrikli otomobilin fiyatının sadece on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz dolar olması. Bunu duyan birçok kişi Honda'nın bunu nasıl başardığını merak etmeye başladı. Oysa bugün bile çoğu elektrikli otomobil yirmi beş bin otuz bin dolardan fazlaya mal oluyor. İşte bu sırrı anlamak kolay. Honda bu arabayı çok akıllıca bir planlamayla tasarladı. Öncelikle büyük bir batarya kullanmak yerine ucuz ve iyi menzil sağlayan kompakt ve yüksek yoğunluklu bir batarya kullandı. Daha büyük bir batarya kullanmak menzili artıracak ancak fiyatı da artıracaktı. İkincisi, Honda bu aracı uzun otoyol sürüşleri için değil tamamen şehir içi kullanım için tasarladı. Bu da çok güçlü bir motora veya pahalı parçalara ihtiyaç duymadığı anlamına geliyor.
Bunun dışında Honda Japonya'nın Case otomobillerinde zaten kullanılan platformu aynı tuttu. Bu sayede yeni bir platform için araştırma ve geliştirme maliyetinden tasarruf edildi. Şirket daha sonra N bir E ve diğer küçük otomobillerin üretildiği fabrikalarda bu platformu üretmeye başladı. Tüm bu küçük kararlar maliyetini oldukça düşük tuttu. Honda'nın amacı bu aracı mümkün olduğunca çok kişiye ulaştırmaktı. Bu nedenle kar marjını çok yüksek tutmadılar ve fiyatı o kadar akıllıca belirlediler ki diğer şirketleri düşünmeye zorladı. Şimdi bu otomobilin kimler için tehdit oluşturduğuna bakalım. Öncelikle Japonya'daki diğer otomobillere bakalım. Suzuki Alto E V ve Nissan Sakura gibi otomobiller şimdiye kadar bu segmente hükmediyordu. Alto ucuz fiyatı ve düşük maliyetiyle ünlüydü. Sakura ise daha uzun menziliyle seviliyordu. Ancak şimdi N bir E Alto'dan daha gelişmiş özellikler ve Sakura gibi daha uzun menzil sunarak ikisinin arasında yer aldı. Sadece Japonya'da değil, diğer ülkelerin kompakt elektrikli araç pazarında da bu otomobil şirketler için bir tehdit haline geliyor. Avrupa'da Citroën Ami ve Renault Twingo gibi küçük elektrikli araçlar şimdiye kadar oldukça popülerdi. Ancak N bir E sunduğu menzil ve özelliklerle rakiplerinden daha fazla ilgi görüyor. Amerika'da da şehirlerde kullanmak için küçük ve ekonomik bir elektrikli araba isteyenler için güçlü bir seçenek olarak ortaya çıkıyor. Bu araç, Suzuki, Nissan ve Mitsubishi gibi şirketler için gerçekten baş ağrısı haline geldi çünkü artık modellerini güncellemek zorunda kalacaklar. Honda, küçük bir elektrikli arabanın aynı zamanda premium görünebileceğini ve ucuz olabileceğini herkese gösterdi. Küresel pazarda tartışmalar ve talep, Honda N bir E piyasaya sürülür sürülmez sadece Japonya'da değil tüm dünyada konuşulmaya başlandı. İnsanlar bu kadar kompakt ve şık görünümlü, aynı zamanda ekonomik ve özellikleriyle de rakipsiz bir elektrikli otomobili görünce şaşkına döndüler. Öncelikle Japonya'da rezervasyon için kuyruklar oluştu. Ancak yavaş yavaş Çin, Avrupa ve Amerika'ya da ulaştı. İnsanlar bu otomobilin ülkemize de gelip gelmeyeceğini sormaya başladı. Öncelikle Çin'den bahsedelim. Çin dünyanın en büyük elektrikli araç pazarı. B Y D ve Wuling gibi şirketlerin küçük elektrikli araçları orada zaten çok satılıyor. Ancak Honda N bir E'nin fotoğrafları ve detayları ortaya çıktığında sosyal medya platformlarında çok konuşuldu. Bunun nedeni aracın diğer Çin mini elektrikli araçlarından daha lüks görünmesiydi. Bu araç, Çin'in büyük şehirlerinde yaşayanlar için şık ve güvenilir bir seçenek olabilir. Bu nedenle Honda Çin içinde ön sipariş almaya hazırlanıyor. Şimdi Avrupa'dan bahsedelim. Avrupa'daki küçük şehirlerde küçük elektrikli araçlara talep şimdiden başladı. Renault Twingo ve Citroen Ami gibi otomobiller orada çok satılıyor. Ancak Honda N bir E'nin tarzını ve teknolojisini görenler, oradaki insanlar da ona bayıldılar. Özellikle İtalya, Fransa ve Almanya gibi küçük ama premium hissi veren arabaları seven ülkelerde bu araca olan talep oldukça yüksek. Honda elektrikli S U V modelini Avrupa'da zaten tanıttı, yani satış ve servis ağı orada da hazır. Avrupa'da ön siparişlerin bu yıl sonuna doğru başlayacağı bildiriliyor. Şimdi Amerika'ya gelelim. Amerika'da küçük elektrikli araçlara çok fazla talep yok çünkü oradaki insanlar büyük S U V ve kamyonetleri tercih ediyor. Ancak bu araç özellikle park yerlerinin az olduğu ve benzinin pahalılaştığı New York, San Francisco ve Los Angeles gibi büyük şehirlerde yaşayan genç profesyoneller ve yaşlılar için akıllıca bir seçenek olabilir. Honda Prologue, S U V'den sonra şirket N bir E'yi Amerika'ya da getirmeye karar verdi. Şu anda sınırlı sayıda getirilmesi planlanıyor ve gelen tepkiler üzerine üretim artırılacak. Şimdi akla şu soru geliyor. Honda ihracat ve ön sipariş planını nasıl yaptı? Şirket bu sefer doğru bir plan yapmış. Öncelikle iç talebi karşılayabilmek için teslimat Japonya'da tamamlanacak. Daha sonra Çin ve Avrupa için ayrı kotalar belirlendi. Honda bu ülkelerdeki bayilerine araçların talebe göre gönderileceğini bildirdi. Amerika'da ise talebin ölçülebilmesi için başlangıçta online rezervasyon yoluyla satış yapılacak. Görüldüğü gibi Honda N bir E Japonya dışında da büyük bir ilgi uyandırdı. İnsanlar onu akıllı, uygun fiyatlı ve güvenilir bir şehir otomobili olarak görüyor. İşte bu yüzden lansmanının üzerinden sadece birkaç hafta geçmesine rağmen şirket binlerce ön sipariş talebi aldı. Önümüzdeki birkaç ay içinde teslimatı başladığında diğer küresel şirketlerin onunla rekabet etmek için neler getireceğini görmek ilginç olacak. Honda şimdilik doğru düşünülürse küçük bir otomobilin bile dünya çapında büyük bir üne kavuşabileceğini kanıtladı. Peki Honda'nın stratejisi ne, sırada ne var? Honda N bir E'yi piyasaya sürerek elektrikli otomobil yarışında geride kalmayacağını açıkça ortaya koydu. Bu otomobil onlar için sadece bir ürün değil, aynı zamanda Honda'nın artık elektrikli araç pazarını ciddiye aldığına dair büyük bir mesaj. Ve bu otomobille dünyaya Tesla, B D ve Nissan gibi diğer devlerle rekabet etmeye hazır olduklarını göstermelerinin sebebi de bu. Peki şimdi soru şu, Honda'nın gelecek stratejisi ne? Honda her şeyden önce iki bin kırk yılına kadar tüm otomobillerini elektrikli veya hidrojen yakıt hücreli araçlara dönüştüreceğini duyurdu. Bu benzinli dizel araçlara kademeli olarak veda edileceği anlamına geliyor. Honda bu amaçla son birkaç yıldır araştırma ve geliştirme çalışmalarına büyük yatırımlar yaptı ve yeni batarya tesisleri üzerinde çalışmaya başladı. sekiz yüz on sekizden sonra Honda'nın bir sonraki planı elektrikli S U V serisini güçlendirmek. A B D'de Prologue adlı orta boy bir elektrikli S U V piyasaya sürüldü ve şimdi aynı platformda daha fazla yeni model piyasaya sürülmesi planlanıyor. Bunun yanı sıra Honda Fit'in elektrikli versiyonu ve önümüzdeki iki üç yıl içinde Avrupa ve Japonya'ya gelmesi beklenen yeni bir mini S U V üzerinde de çalışmalar devam ediyor. Honda'nın stratejisi her pazarın ihtiyaçlarına göre bir otomobil üretmek. Örneğin Japonya ve Çin'de insanlar küçük ve ucuz arabalar istiyor, bu yüzden Nan E bir gibi kompakt bir otomobil piyasaya sürüldü. Öte yandan A B D'de insanlar büyük arabaları seviyor, bu yüzden orada S U V ve kamyonetlere odaklanılıyor. Bunun yanı sıra Honda General Motors'la ortaklık kurarak batarya teknolojisi üzerindeki çalışmalarını hızlandırdı. Amaçları elektrikli araçlarının diğer şirketlerle rekabet edebilmesi için iki bin otuz yılına kadar ucuz ve uzun menzilli bataryalar üretmek.
Honda'nın bu araçtaki konumundan bahsedecek olursak, N bir E'nin Honda'yı elektrikli araç yarışına geri döndürdüğünü söylemek yanlış olmaz. Şimdiye kadar Honda'nın yalnızca hibrit araçlarla sınırlı kalacağı düşünülüyordu, ancak şimdi elektrikli araç geleceğine de tamamen hazır olduklarını gösterdiler. Honda bu araçla küçük elektrikli araç segmentinde güçlü bir oyuncu olduğunu kanıtladı. Honda'nın stratejisi net: her müşterinin ihtiyaçlarına göre elektrikli araçlar üretmek. Küçük şehirlerden büyük otoyollara kadar her segmente hazırlanıyorlar. Honda önümüzdeki dönemde küçük, orta ve büyük olmak üzere her türlü elektrikli otomobili sunacak. Bu hızla devam ederlerse önümüzdeki birkaç yıl içinde elektrikli araç pazarında da bugün benzinli dizel araçlarda olduğu gibi güvenilir bir marka haline gelebilirler. Honda'nın düşüncesi bu, herkes için mantıklı, uygun fiyatlı ve sürdürülebilir bir elektrikli araç. İşte asıl güçleri. Sonuç olarak sizin için doğru mu? Şimdi en büyük soru Honda N bir E'nin sizin için doğru olup olmadığı. Yani bu arabayı kimler almalı ve kimler biraz daha düşünmeli? Ve en önemlisi fiyatına göre gerçekten parasının karşılığını veren bir araba mı? Öncelikle kesinlikle alabilecek kişilerden bahsedelim. Şehirde yaşıyorsanız, günlük yolculuğunuz kırk elli kilometreye kadar çıkıyorsa ve hafif, akıllı ve uygun fiyatlı bir araba arıyorsanız bu araç tam size göre. N bir E şehir içi trafik ve dar sokaklar için özel olarak tasarlanmıştır. Park yeri konusunda sık sık endişeleniyorsanız veya uzun araçlarla trafikte kalmaktan hoşlanmıyorsanız bu araç size rahatlık sağlayacaktır. Bunun dışında ilk kez elektrikli bir araba deneyimi yaşamak istiyor ve çok fazla para harcamak istemiyorsanız bu harika bir seçenek. Şimdi bu arabanın uygun olmayabileceği kişilerden bahsedelim. Seyahatlerinizin çoğu uzun mesafeli ise, örneğin her hafta otoyolda üç yüz dört yüz kilometre yol kat ediyorsanız veya şarj istasyonlarının az olduğu köy ve kasabalarda araç kullanıyorsanız bu araba biraz sorunlu olabilir. Şehir içi için batarya menzili yeterli ancak uzun yolculuklar için sık sık şarj etmeniz gerekecek ve daha fazla kişinin rahatça oturabileceği veya çok fazla bagaj taşımanız gereken büyük bir aile arabası istiyorsanız yine de biraz küçük gelebilir. Şimdi soru şu, gerçekten parasının karşılığını veriyor mu? Yani cevap kesinlikle. Yaklaşık on yedi bin ila dokuz yüz doksan dokuz dolar, yani yaklaşık on beş lakh rupi gibi bir fiyata böylesine gelişmiş bir teknoloji, harika bir menzil ve premium bir his elde etmek başlı başına inanılmaz. Diğer markaların araçları ise ya pahalı ya da özellikleri açısından ekonomik değil. Dolayısıyla ihtiyaçlarınız bu araçla uyuşuyorsa akıllıca bir seçim. Başka bir deyişle Honda N bire şehirli bir adam için akıllıca bir seçim. Bu düşük maliyetli, güvenilir, şık ve çevre dostu bir araba isteyenler için. Evet, ihtiyaçlarınız bundan daha büyükse başka bir araba aramanız gerekebilir. Ancak şehir kalabalığında kendi kimliğinizi yaratmak istiyorsanız bu arabayı kesinlikle beğeneceksiniz. Videoyu beğendiyseniz daha fazla ilgi çekici videonun ilk size ulaşması için kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.